Bismillahirrahmanirrahim. Rahman, Rahim Allah'ın adıyla, Allah'ın ismiyle, o Allah ki onun lütuf ve rahmetinden başka bir şeye ümit bağlamam. Onun adaleti dışında hiçbir şeyden korkmam. Yalnız onun sözlerine güvenirim ve yalnız onun ipine sarılırım. Ey af ve rıza sahibi Allah! Zulüm ve düşmanlıktan, zamanın değişen olaylarından, birbirinin peşinden gelen kederlerden, zor hadiselerden, ahiret için hazırlıklı olmaksızın ve azık toplamaksızın tükenen ömürden sana sığınıyorum. Senden beni ıslah etmeni ve faydama olan şeylere yönlendirmeni istiyorum. Her işte iyi sonuç ve başarı için senden yardım diliyorum. Bana kamil esenlik ve afiyet giysisini büründürmeni ve daima sağlıklı kılmanı istiyorum. Ey Rabbim! Şeytanların vesveselerinden sana sığınıyorum. Sultanların zulmünden senin saltanatına sığınıyorum. Allah'ım, namaz ve orucumu kabul buyur. Yarınımı ve ondan sonraki günlerimi bu saatten ve bugünümden daha hayırlı kıl. Beni yakınlarım ve kabilem arasında aziz eyle. Uykuda ve uyanıklığımda beni fenalıklardan koru. En iyi koruyucu sensin ve sensin merhametlilerin en merhametlisi. Allah'ım, ben bu pazar gününde ve gelecek pazar günlerinde şirk ve inkarcılıktan sana sığınıyorum. Duamın kabulü için ihlasla seni çağırıyor, sevap ümidiyle sana itaat ediyorum. Allah'ım, halkı senin hakkına davet eden ve yarattıklarının en üstünü olan Muhammed'e özel rahmetinle rahmet eyle. Zevalı olmayan izzetinle beni aziz kıl. Uyumayan gözlerinle beni koru. İşlerimin sonucunu başkalarından yüz çevirip sana yönelmekle sonuçlandır. Ömrümü mağfiretinle sona erdir. Sen gerçekten çok bağışlayan ve merhamet edensin.